Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Abli dergiden bomba itiraf, F on altıları vermezsek Türkiye bunu yapacak. Değerli izleyenler, Amerika Birleşik Devletleri merkezli Forbes dergisi, Ankara-Washington yönetimi arasındaki F on altı anlaşmazlığını gündeme taşıdı. Türkiye ile Amerika Birleşik Devletleri arasında devam eden F on altı anlaşmazlığı, geçtiğimiz günlerde Türkiye düşmanı Amerika Birleşik Devletleri'li senatörün sözleriyle bir kez daha gündeme gelmişti. Amerika Birleşik Devletleri yönetimi, Türkiye'ye F on altı satışının onaylanması için harekete geçmişken Amerika Birleşik Devletleri'li Senatör Bob Menendez, Türkiye'nin Yunanistan'ı tehdit ettiğini ileri sürerek Amerika Birleşik Devletleri'nin bu durumu dikkate alması gerektiğini ifade etmiş, F on altı satışının onaylanmaması gerektiğini söyledi. Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'ye F on altı satışı ve modernizasyonunu engellemek için son kozlarını oynayan Menendez'e rağmen Washington müzakereleri olumlu geçmişti. F on altı süreci şimdilik belirsizliğini korurken Amerika Birleşik Devletleri merkezli Forbes dergisi, Türkiye'nin İngiltere ile anlaşmanın eşiğinde olduğunu gündeme taşıdı. Forbes, Ankara'nın gündeminde F on altıların alternatifinin olduğunu belirttiği yazıda, İngiliz Eurofighter tedariki seçeneğini de masada durduğunu vurguladı. Türkiye'nin tahminen yirmi dört kırk sekiz adet Eurofighter Typhoon savaş uçağını içeren milyarlarca dolarlık bir silah paketi için İngiltere ile görüştüğünü yazan Forbes, görüşmelerin Amerika Birleşik Devletleri ile kırk gelişmiş Blok yetmiş F on altı Viper jeti ve yetmiş dokuz modernizasyon kiti için yirmi milyar dolarlık başka bir anlaşmanın ardından geldiğine dikkat çekti. Türkiye'nin, Amerika Birleşik Devletleri Kongresi'ndeki Türkiye karşıtı lobilerin girişimlerine karşı her zaman Eurofighter Typhoon seçeneğinin masada olduğunu belirten Forbes, Türk Hava Kuvvetleri'nin dört nokta beş nesil Eurofighter alımını memnuniyetle karşılayabileceğini kaydetti. İngiltere'nin de Türkiye'ye tedarik konusuna sıcak baktığı ifade edilirken, anlaşma on milyar doların üzerinde ve ayrıca C yüz otuz C Hercules nakliye uçaklarını, Type yirmi üç fırkateynlerini ve Türkiye'nin Amerika Birleşik Devletleri yapımı M altmış tankları için yeni motorları içeriyor İfadeleri yer aldı.